Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Böyle sizlere güzel salon çiçeklerini gösteriyor olacağım arkadaşlar. Güzel salon çiçekleri görmüş olduklarınız yengemin çiçekleri. Çok seviyor çiçekleri. Onun da bolca balkonda ve içeride salon çiçekleri var. Ama son zamanda böyle alttan yaprak sararmaları başlamış. Bu ilerleyen dönemlerde de kök çürümesine neden olacaktır. Yapraklar eksildikçe çiçeğin de durumu kötüye gidecektir. Buna bir müdahale etmek gerekli. Neden bu şekilde olmuş? Önce yengeme soralım. Sonra da biz nedenini sizlere anlatıyor olacağım. Ne olmuş çiçeklerine?
Sararmış.
<laughs>
<laughs> Yaprakları saralık, dökülük.
Çok güzeldi yengemin çiçekleri ama sararmış. Sibel çiçeklerime ne olmuş diyor. Sizce ne olmuş bunlara? Çünkü bunlar yazın klimalıydı. Burada ara ara da klima çalışıyordu. Alışmışlardı. Şimdi toprak soğuk, ortam soğuk. Salon çiçeklerinin de yaprakları böyle kötü olmuş durumda. Şu an kış, güneş de azalıyor ondan.
Sobalı yere götürüyor.
Sobalı yere götür bunları. Bak, hele şu çok güzeldi. Dolu doludu, daha doluydu. Bayağı bir yaprak kuruması var. Burada üşümüş bu biraz. Tek sebebi bu. Bir de alçakta kalıyor. Daha önceden biraz yüksektelerdi. Daha da ışık alıyordu. Güneş ışığı alıyordu. Şimdi burada iki koltuğun arasında kalıklar. Bence sebep bu. Yengem ne sebep buluyor bilmiyorum ama benim bulduğum bunun şeyleri bu. Nedeni. Bu güzel yapraklı çiçeğimizin ismi de Aglaonema costatum ismi. Daha önce de videosunu çekmiştim. Yeşil renkli, ortası beyaz, böyle fırça gibi çok güzel de çiçekleri açmıştı. Ama şu an durumu kötü. Sebebi bu çok soğuk bir odada ve duvar dibinde pencereden çok alçakta kalıyor çiçek ve güneş ışığını daha az alıyor. İçeriye güneş vursa da bu çiçeğe güneş değmiyor. Kışın zaten hava soğuk, güneş çok az. Çiçek güneş istiyor arkadaşlar. Tek sebebi bu. Biraz ılık ortama götürmek gerekli. Ilık ortamda daha da sağlıklı olacaktır. Çiçeğimizi alacağız. Daha ılık bir ortama ya da daha pencereye yakın bir yere. Her çiçekte aynı olmuyor. Görüyorsunuz aynı yerde aynı salon çiçeği. Herdem yeşili diyorlar buna. Bir ismi var yine ama benim şu an çok hatırladığım bir ismi aklıma gelmedi bunun. Bu da böyle çok güzel. Uzun zamandır gelip görmemiştim. Bakın bunun toprağı kupkuru, diğeri ise çok ıslak. Ona bir de fazladan su verilmiş. Bir sebebi de o. Kışın çiçeklerinizi ortamına göre sulayın. Eğer ki az güneş alıyorsa, nemi çekilmiyorsa asla özellikle salon çiçeklerinize su vermeyin.
Şimdi buradan bir dal ben alacağım. Daldan çoğaltılır mı diyenler varsa şöyle daldan değil kendi üst kısmından kırıldı. Çünkü burada fazla su tuttuğu için gevremiş. Hemen üst tarafından bile çıt diye gidiyor artık. Biraz suyu da fazla almış bakın. Toprak ıslak. Güneş ışığı da almıyor. Fazla uzun süre nemli kalıyor kökler. Uzun süre nemli kalınca da böyle yaprak sararmaları oluyor salon çiçeklerinde. Kış döneminde fazla su vermemek gerekiyor. Aldığı ışığa göre ayarlamanız gerekli suları. Bakın hepsi aynı değil. Bu o kadar etkilenmemiş. Ama bunlar daha narin. Bu daha fazla etkilenmiş.
Çok güzel. Bunu da verebilirdim aslında Tuba'ya da.
Gelin kızına verecek bunları. Gelin çıkacak kızı var. Bir tanesini ona verecek ama şansından biraz yıprandılar. Fırsattan ben de bir dalını aldım. Bakalım nasıl köklendireceğim bunu. Şansıma bu geldi.
Biter mi şimdi?
Biter, evet, tutar. Evet arkadaşlar, salon çiçekleri kışın daha narindir. O nedenle soğuktan korunmaları gerekli. Gün ışığına ihtiyaçları var. Toprağı ıslaksa hiçbir şekilde su vermiyorsunuz. Alçaktaysa birazcık yerini yükseltmelisiniz arkadaşlar. Bu önemli bir püf noktasıdır salon çiçekleri için. Kurumuş tüm yapraklarını temizleyeceğiz ve biraz daha yükseğe çıkartacağız. Çok da